Sizlerle birlikte üst bölgemizi çalıştıracağız. Bir dumbbell yardımıyla, tabii ki kullanmak zorunda değilsiniz biliyorsunuz ki, veya kullanmak isteyenler de düşük ağırlıklar kullanabilir. Neden yüksek ağırlıklar kullanmayalım diyoruz? Şu anda siz bedeninizi inceltmek istediğiniz için, kilo vermek istediğiniz için kas kütlesine ihtiyacınız yok. O yüzden ilk öncelikle düşük ağırlıklarla çalışarak bedenimizi biraz inceltelim ki daha sonradan güçlenmek istediğimizde ağırlıklarımızı yavaş yavaş artırabiliriz. Hazırsak başlıyoruz.
And you may not have it, I might have just broke the law. It's your turn to grab it and I make this whole thing yours. Work it out. Hey, said our hustlers work is never through. We making it 'cause we make it move. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard.
Çok kaldırmadan
We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard.
son 2
We work hard, play hard, keep partying like it's your job.
ve dinleniyoruz. Evet, bir telkin söyleyeceğim. Diyorum ki hareket bedendeki fazla misafirleri eriterek temizler.
So fresh to death looking plush.
Tekrar ediyorum, hareket bedendeki fazla misafirleri eriterek temizler.
Ladies can't get enough. Got my fitness on looking buff. With all my people with my trust. Holding down for my city.
Yani bedenimizdeki fazla yağlar, fazla kilolar biliyorsunuz ki bizim için bir misafir.
If they're asking you, I'm not guilty. Only thing that I'm guilty of is making you rock with me.
Bunları göndermek için de onlarla ilgilenmeyeceğiz.
Work it out. Got a gang of cash and it's going out on the ball.
Hareket edeceğiz ve bedenimizdeki fazlalıklardan arınmış olacağız.
And it's going fast 'cause I feel like a superstar.
Hazırsak ikinci setime geçiyorum.
And you may not have it, I might have just broke the law. It's your turn to grab it and I make this whole thing yours. Work it out. Hey, said our hustlers work is never through. We making it 'cause we make it move. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job.
Son 2
Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job.
ve dinleniyoruz. Derin bir nefes.
Hey, said our hustlers work is never through. We making it 'cause we make it move.
Evet.
The only thing we know how to do.
Hazırsak ikinci setim. Yani ikinci setim ve son setim.
Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job.
Son 2 Dinleniyoruz. Derin bir nefes. Evet. Şimdi farklı bir hareket göstereceğim. Yine üst bölge olarak tabii ki de kollarımı çalıştıracağım. Kaldırıyorum. Yavaş bir şekilde indirdim ve diğer taraf. Dirseklerim sabit, hareket ettirmiyorum.